Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en kötü düşüşleri izleyeceğiz. Evet. Videoya başladım. Geldiler düşecek olanlar. <laughs> Heyecanlanmayın. Hadi ilk düşüşümüz geliyor. Düştü. Bu da düştü. Tipe bakın. Bak. Bak. Oh. Durun bir ben de bir düşeyim ya. Oh, kamera uçtu.
Bak bak bak.
Arkadaşlar uçuyoruz.
Efendim. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik.
Hayır hadi.
Hadi abla gidiyor ya. Bugünkü videonun sonuna geldik. Bye.